Merhaba. Bildiğiniz gibi ben müthiş bir insanımdır. Çünkü daha önce YouTuber oldum, pasaport güvenlikçiliği oldum ve e-sporcu bile oldum. Bugün de arkadaşlar sıra köprü mühendisliği olmakta. Bu arkadaki müzik çok güzel, lanet olsun. Şimdi bu oyunun mantığı, bir araba var. Köprü yapacağız işte, ne anlat. Evet, şimdi şunu tak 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 tak. Yolumuzu yaptık. Ama çok para harcarım yola. Dur dur. Böyle olmasın. Bunu sil. Tak ve tak. Tamam, şimdi biz yolumuzu yaptık. Şimdi biz böyle gittik diyelim. Bunu şimdi ben size örnek olarak gösterdim bunu. Ben tabii iyi bir mühendis olduğum için size oyunun mantığını gösteriyordum. Şimdi bak, bunu alttan destek yaptık ama bu yetmez. Şimdi şöyle bir üçgen yaparak tak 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 yaptık, tamam mı? Bir de üstünden tak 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 yaptık. Şimdi boom, oynattım. Bu da her zaman size bahsettiğim gibi şeydi, nasıl yapılmayacağını gösterdim gene. Tak. Müthiş bir köprü ya. Görüp görebileceğiniz en sağlam köprü. Şimdi bu sefer iki tane araba olacak. Gene ben yolumu abi çizeyim. Sonra buradan şunu böyle alayım. Tak. Tak. Şimdi gene üçgen taktiği. Bakın arkadaşlar, bu oyundaki püf nokta üçgen taktiğidir. O yüzden üçgen taktiğini yapmaya devam edin. Ve tak. Şimdi temiz gibi bir köprü oldu. Müthiş bir köprü ya. Bak. Böyle yaparak devam edebilirsiniz yolunuza. Şimdi geçenkinde iki tane minik araba vardı. Bu sefer bir tane minik araba, bir tane normal araba var. Ben gene aynı taktiklerle yoluma devam ediyorum. Nereye gidiyorum acaba? Bilmiyorum. Şimdi temeli şu şekilde bir yaptım. Yukarıdan da her zaman gibi ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada lütfen üçgen taktiği deyin. Mal gibi kalmak istemiyorum. 715 dolar bütçeyi aşmış olabiliriz ama YouTube'dan kazandığım paralarla öderim onu, sorun yok. Tamam, bizim velet geçti. Abisi de geçti. Müthiş bir köprü yaptık her zaman gibi. Çünkü ben bir köprü mühendisiyim. Evet, bu sefer direkt bir otobüsümüz var ve yol eğimli. Bu da demek oluyor ki hiçbir şey.
Gene her zamanki gibi üçgen taktiğini yapıyoruz. Bunun altı çok boş oldu. Olur mu ya? <laughs> Tabii ki de olur ya. Burada Demir Gürsel köprü mühendisi var. Bu sefer gene eğimli iki tane şey. Ya görüyorsunuz ben niye söylüyorum ki bunları. Şöyle yollarımızı çizelim. Zınk. Şöyle bir ilk altı temelleştirelim. Ve gene her zamanki gibi arkadaşlar. Üçgen taktik demekten ben yoruldum. Siz yorulmayın. Tamam, mis gibi oldu. Bütçenin de bayağı altında kalmışız. Bu iyi bir şey mi bilmiyorum. Muhtemelen kötü bir şey çünkü şuranın dayanıksızlığını şu an ben görüyorum. Tamam. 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 Sorun yok. Tamam, bu sefer gene bir yol yapacağız. Ama buradan gemi gelecek. O yüzden o gemiyi hesaplayarak eğimli bir yol yapmamız lazım. Ama şunu biraz da şöylemesine yaparsak daha iyi olur. Şuradan şöyle temeli biraz daha büyük yapmak istedim her tarafı almak için. Ve gene artık bunu siz de ezberlediniz. Üçgen taktiğiyle devam. Şimdi şöyle bir şeyler yaptım. Gene bütçenin bayağı altındayız ama şurası çok dayanıksız olmuş. Az. Şöyle biraz daha o tarafı şey yaptım. Gene bir hafif şey ama hadi bakalım. Aa, dur bir dakika, ne yapacağım buldum. Şunu tak. Bitti. Burada bitti. Evet, burada bir yolumuz var her zamanki gibi. Ama 5 tane road'umuz olduğu için buradan gelecek arkadaşları uçurmamız lazım. Şunu da şöyle yapayım. Şimdi valla yapabildiğim kadar sağlam yaptım şunun altını. Bir de şunu da şu şekilde yapalım. Hadi bakalım.
Bu kadar şey yapıp bir tane minik bir tatlı da olacağını zaten düşünmemem lazım. 91 dolar arttı. 91 dolardan bir şey olmaz. Zınk. Allah. Allah. <laughs> Geçtik. Sorun yok. Sorun yok. Evet. Şimdi kocaman bir gemimiz var. Ve bu işte bir şeyden var. Ve bundan sonraki sahnelerde bu soktumunun bölümünü tam yarım saat boyunca, evet burada şaka yapmıyorum, tam yarım saat boyunca bu soktumunun bölümünü geçmeye çalışıyorum. Kameram gitti lan. Evet arkadaşlar, teknik bir sorun <laughs> çıktığı için kamerama bir şey oldu ve düzeltemedim. Bir 10 dakika falan çalıştım ama artık bir sonraki videoda kamerayla tekrar karşınıza çıkarım. Onun yerine bu şekilde kameramın en son donduğu bir şekilde devam etmeye karar <laughs> verdim. Neyse biz oyunumuza geri kalıp devam edelim. Helal, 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 hadi. Evet. Şimdi bu küçük olandı. Tamam gemi ananı has. Şimdi kardeşim senden müthiş bir manevra yapmanı bekliyorum. Helal anın. Yani artık bu da olur herhalde. Daha ne yapayım yani? Anan ah. Tamam. Şimdi bu sefer geminin geçiyor olması lazım. Yapma. Oğlum gemi sen nereye çarptın da ipler kesildi ya. Haydi aslanım. Ya hayır yapma ya. Bastır ananı Hadi hadi. Ah. Oğlum senin gibi sürücü ya. Bende bir hata yok ya. Vallahi bende bir hata. Aa arkadaşlar geçtim. Aa kayıt dışı kalmış ya. Evet arkadaşlar. Normalde videoyu biraz daha uzatırdım. Ne yazık ki facecam'im yok şu an. <laughs> Normalde videoyu biraz daha uzatırdım. Ama şu son bölümü geçemedim. Ve tilt oldum bayağı. O yüzden videoyu burada bitirmeye karar verdim.